Takımın adresi takım deposundan herkese selamlar. Kaportacı ustalarımızla birlikte özenle hazırladığımız Kaporta Oto Servis Kurulum paketimizin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Kaporta kurulum paketimizin içeriğinde mengene bağlama aparatlı iki metre çalışma tezgahı, İzeltaş marka anahtar setleri, çekiç setleri, tornavida çeşitleri, papağan pense, saç makası, kurt ağzı, pense çeşitleri, kaportacı pense çeşitleri, perçin tabancası, Amerikan E'si, Amerikan E sapı, şarjlı matkap, Armak marka dayama seti, İzeltaş marka lokma setleri, kırk parça torç seti, aslan pençesi, zigzag teli, havalı el aletleri, yatma tahtası, çift tabancalı spot makinesi, üç ton alçak şase çift piston kirko, iki yüz litre çift kafa kompresör, hava hortumu, Armak marka pompa seti, araç altı sehpa, yüz on beşlik avuç taşlama, üç gözlü parça taşıma arabası, yüz elli milim dövme çelik mengene bulunmaktadır. Sizler de kaporta kurulum paketimizden sipariş vermek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese mutlu günler.